Mercimeği fırına vermiyor muyuz?
Kahve içebiliriz. Sadece kahve ama.
Niye sadece kahve?
Mercimek mercimek istemiyorum.
Hayır. Bunun harbiden son model.
Modellik yapıyorum. <laughs> Tabii ki.
<laughs> Mercimeği fırına verelim mi?
Hayır. <laughs> Nasıl yani? <laughs> Bu biraz direkt olmadı mı?
Ya ben anlamadım, böyle telefona gömülmüşsün öyle. Yani sıkılmadın mı? Böyle ne bileyim ya.
Pardon, bana mı dediniz?
Senden başka biri mi var burada?
Efendim?
Efendin değil, kölenim.
Yüzüme bakarak konuşmadığınız için anlayamıyorum.
Ya ben heyecan yapıyorum biliyor musun? O yüzden şey biraz heyecanlı bir tipim.
Ha, heyecandan uzağa bakma ihtiyacı mı duyuyorsun? Çok etkilenmeyeyim diye mi düşünüyorsun?
Yani olabilir belki de.
<laughs> Bence bir bakmayı dene ama. Gidebilirim her an. Sonra bakamadım diye üzülme yani.
Ha, kaçan kovalanır diyorsun.
Evet.
Beni bırakıp nereye gideceksin ki ya?
Nikaha gideceğim tek başıma.
Kendinle mi evleneceksin?
Artık bu gidişle öyle olacak. Bakalım. <laughs> Yüzüme bakmıyorsun ki.
Bakarsam evlenecek miyiz? Ben anlamadım.
Ya en azından iletişimi başlatabilirdik ama şimdi ben de utandım sen bakmayınca. Sen biraz gerildin galiba.
Ben biraz gerildim biliyor musun ya?
Tanımadığın kızla konuşmak kolay değil ama haklısın.
Ya açıkçası ben sana şeyi soracaktım ya.
Efendim?
Ya akşama benim kalacak yerim yok da akşama ev var mı?
Nasıl yani? Bana mı soruyorsun bunu?
Sana soruyorum tabii, kime soracağım?
Neden paran yok mu? Otelde kalamıyor musun? O kadar samimi miyiz sence?
Ya ben tek kalamıyorum biliyor musun? Korkuyorum.
Korkuyor musun?
He. Bir ara öyle şey çok kötü olmuştum, böyle karabasanlar falan görmüştüm. O günden beri tek kalamıyorum.
Nereden geliyorsun peki? Yani kalacak yerin olmadığına göre başka şehirden geliyorsun.
Ya arkadaşlarım işte evin anahtarını almışlar, şehir dışına çıkmışlar, o yüzden dışarıda kaldım.
Çilingir çağıramıyor musun? Daha güzel bahaneler bulabilirsin bence. Başkasının evinde kalmak için. Çünkü bana bahane gibi geldi.
Ne zaman evleniyoruz?
Valla bana bakmaya karar vermen bir yarım saat sürse. <laughs> Ben mi seni beğenmedim?
Sen beni mi beğenmedin? He.
Ben senin bana bakmamanı beğenmedim, evet.
Ha, normalde sıkıntı yok diyorsun.
İşte baksan o enerji belki geçecek ama bakmadığın için bilmiyorum.
Seninle sofraya bir tabak daha koyalım mı?
Sofraya bir tabak daha koyalım.
He.
Nasıl bir sofradan bahsediyorsun? Yoksa böyle uzun uzun afiyetle yiyeceğimiz, böyle güle oynaya bir sofra mı?
Uzun uzun canım o öyle. Yani.
Sofraya bağlı.
Yani mercimeği fırına verelim mi?
<laughs> Hayır. <laughs> Nasıl yani? <laughs> Bu biraz direkt olmadı mı? Ya çok komik.
Nasıl?
Mesela gözüne bakamayıp da bunları söyleyebilmen çok tezat yani.
Ha ya yok, ben öyle direkt söyleyeyim dedim de pat diye olmadı mı?
Evet. Ay, olmadı.
Ben akşam nasıl tek mi kalacağım ben?
Biraz sen tek kalacak gibisin. Çünkü konuşman çok hızlı gitti.
Gelsene film izleriz ya.
Yok, ben gelmeyeyim. Ben yavaştan gideyim, nikaha yetişeceğim.
Efendim?
Nikaha gideceğim.
Yani buyurun gidin. Sana demiyorum ya.
Aa.
Alo. Hayır hayır. Ya otelde falan değilim, aldatmıyorum seni ya. Ne alakası var? Ya vereyim istiyorsan telefonu.
Ay yok, kusura bakmayın, ben yanlış benimle konuşuyorsun sandım.
Bankta bir hanımefendi. Ya hanımefendi. Alo. Ay engelleme, hayır hayır. Allah'ım ya. Ya hanımefendi yaptığınızı beğeniyor musunuz ya?
Ya kusura bakmayın. Hay Allah'ım ya.
Ya engelledi beni şimdi, ne yapayım?
İsterseniz benden arayalım.
Ya bu şey TOLKY görüntülü sohbet uygulaması o. Uygulamadan konuşuyorum kızla. Konumuna yakın yerlerdeki insanlarla tanışabiliyorsun. Ya tam ayarlamıştım, buluşacaktık ne güzel. İşten de izin aldım.
Ama siz de bana cevap verir gibiydiniz ya, kusura bak. Gerçekten anlamadım ben ya.
Ya hanımefendi size niye cevap vereyim ya Allah aşkına, biz daha tanışmıyoruz ki, yeni tanıştık size. Yani
Ya ben tanışmaya çalışıyorsunuz sandım. Gerçekten kusura bakmayın ya.
ya ben dün gece TOLKY görüntülü sohbet uygulamasına girdim. Konumuna yakın yerlerdeki insanlarla tanışabiliyorsun. Sesli sohbet odaları falan var. Orada kızla konuşuyordum ben. Şimdi konumuma yakınmış kız. Onunla konuşuyordum buluşalım diye.
Ben de
Arkadaşlar kızlarla nasıl bu kadar rahat tanışabiliyorum? Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Ben bunun için Talkie görüntülü sohbet uygulamasını kullanarak yeni kızlarla tanışıyorum ve lokasyonuma yakın yerlerdeki insanlarla tanışabiliyorum. Siz de Talkie görüntülü sohbet uygulamasını indirmek istiyorsanız profilime bıraktığım linkten gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Play Store'dan ve App Store'dan Talkie yazarak da indirebilirsiniz.
Benimle bugün konuşuyor, yüzüme bakmıyor, uzaklara bakıyor.
Ya hanımefendi size niye konuşayım?
Ay kusura bakmayın ya.
Size işte tanışmadık ki biz ya. Siz benden mi hoşlandınız?
Ya yok estağfurullah.
Nasıl ya? Ben de hoşlanacak adam mıyımdır yani? Hoşlanmadım mı ya?
Ya biraz tanımak lazım onun için, bilemedim şimdi. Şimdi biraz
Tanışalım. Ya şimdi merhaba. Siz biraz heyecan yaptınız galiba da.
Olsun be, o kız olmaz başka kız olur, ne dersiniz?
Merhaba ben Doğukan bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun burada?
Yağmur. <laughs> Nikaha yetişeceğim kaldım ya.
Yağmur. Sen de mi nikaha gidiyorsun? Kız da nikaha gidiyordu.
Belki kızla karşılaşırız.
Allah Allah. Aynı kız mı acaba?
Ben Tolki molki bir şeyler derim orada. Böyle bir bakan olursa anlarım ki o kız kullanmış. Yağmur.
Yağmur, tanıştığıma memnun oldum. O nikaha gideceksin, sonra işin var mı?
İşim var, evet.
Vallahi ne işin var?
Arkadaşımla buluşacağım.
Erkek arkadaşım mı?
Hayır, kız arkadaşım ama partiye gideceğiz.
Ne partisi?
Burgazada şu an.
Aşk olsun, beni davet etmiyor musun şimdi?
Seni tanımıyorum ki.
Olsun da böyle tanıştık. Bana şu an...
Pardon, benimle mi konuşuyordunuz?
<laughs> Ama borçlusun. Şu an kızla aramı bozdun benim.
Sana başka kız mı borçluyum?
Ya başka kız değil.
<laughs> Ne borçluyum peki?
Hayır, şimdi bir kahve içebilirdik bence. Vakti mi?
O zaman nikah yapalım hemen.
<laughs>
<laughs> Madem vakti yok hemen nikaha geçelim.
O kadar diyorsun ya.
Teşekkür ederim, vaktim olsaydı.
O zaman... He.
Haberleşelim o zaman.
Tamam, numaram mı?
Ben aynen numaramı vereyim, haberleşelim.
Tamam.
0537.
O zaman yarın haberleşiyoruz.
Tamam.
Ya bir şey diyeyim. Seni gördüm ben şu an iptalim yani şu an.
Diğer kız gitti mi? Elendi mi?
Ya o şey ya, zaten öylesine konuştuğum bir kızdı. Görüntülü sohbet uygulamasından tanıştık.
Hemen sattın kızı.
Hayır, kızı satmadım ya. Zaten Talkie görüntülü sohbet uygulamasında yüzlerce kız var.
Ha.
Yani şey onunla...
Diyorsun ki biri olmazsa diğeri olur.
Hayır estağfurullah canım, öyle de demiyorum da evet patladık.
<laughs> Öyle demiyorum da öyle diyormuşum gibi oldu.
<laughs> Patladık. Öyle de demiyorum da onun gibi bir şey oldu.
Memnun oldum o zaman.
Tanıştığıma memnun oldum. Son bir şey diyeceğim sana. Kızmayacaksın ama.
Tamam.
Tamam, yarın buluşuyoruz. Söz mü?
Söz.
Tamam. Şurada bir kameram var. Arkadaşım ağaçların oradan bizi çekiyor. Böyle durumlarda insanın tepkisi ne olur diye.
Ay.
Bütün duygularım gerçekte. Hayır.
Harika, süper.
Kusura bakma.
Mükemmel. İlk başta ay bu ne ukala diye düşündüm.
Hı hı.
Bir yandan çok rahat konuşuyor, bir yandan yüzüme bakmıyor. Ne bu, anlam veremedim yani.
<laughs> Evet.
Ama şu an daha tatlısın. Çünkü hafif gerildiğin için o benim hoşuma gitti.
Ha.
Aa dedim, daha insancıl yani.
Ha, teşekkür ederim. Aa, çok teşekkür ederim.
Evet, bir de gülümsemen de hoşuma gitti.
Sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Gülümsemem gerçekten hoşuma gitti mi?
Gülümsemen, gülümsememenden <laughs> çok daha hoşuma gitti.
Ha.
Uzaklara bakmak.
<laughs> Teşekkür ederim. Dilersen videoyu yayınlayabilir miyim?
Tabii, yayınlayabilirsin, evet.
YouTube kanalımda yayınladım. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ama ben de izlemek isterim.
Tabii tabii olur. Doğukan Şamiloğlu. Bir el sallama şansın var mı? Anladık, güzelsin. Ne bu havalar?
Ne alaka ya? Allah Allah. Fotoğraf çekiniyorum. Çekinemez mi?
Ne bu, tersinden mi kalktın? Menopoza mı girdin? Ne bu hareketler? Ben anlamadım da.
Niye tersimden kalkayım ya? Allah Allah, fotoğraf çekiniyorum diyorum sana burada.
Yobaz mısın? Biraz sanki.
Aynen yobazım.
Yani güzelsin diye böyle herkese böyle garip garip hareketler falan filan.
Aynen öyle. Güzelliğimin farkındayım çünkü.
Niye engelli gibi davranıyor ki şimdi?
Ne alaka Allah aşkına?
Gören
Fotoğraf çekinmek engellilik mi oluyor yani? Sen hiç fotoğraf çekinmiyor musun? Bence sen yobazsın yani.
de ejderhası var sanki ha.
Aynen öyle. Sana ne oluyor aslında yani? Gelmişim buraya oturuyorsun, bir de bana şey yapıyorsun, laf yapıyorsun yani.
Kavgayı dövüşü bir kenara bırakalım da akşam ev var mı ya?
Ne evi ya? Ne hadsizlik bu ya?
Ya ben dışarıda
Sen bana ne hadle ev soruyorsun?
seninle sofraya bir tabak daha koyalım mı?
Hayır tabii ki de, ne alaka? Allah Allah.
Mercimeği fırına verelim mi?
Yok, ben mercimek sevmiyorum.
O zaman patlıcan kebabı.
Yok, ben yemek ayıran bir insanım.
Allah Allah.
Evet. Hem ben tanımadığım biriyle aynı evde kalamam yani, anladın mı?
Allah Allah.
Aynen öyle yani.
E ne yapacağız şimdi? Ben gece tek kalırken korkuyorum.
Ayıcık al, oyuncak ayıya sarıl, Allah Allah. Bana ne yani? Beni ilgilendirmiyor senin korkup korkmaman.
Niye ya?
Benim hayatımda bir yerin yok senin ya hani.
Yani şimdi mercimeği fırına vermiyor muyuz?
Ya ne dediğini sanıyorsun sen Allah aşkına ya?
Yok sana demiyorum ya. Ne oluyor hanımefendi?
Çok özür dilerim, pardon.
Benden mi hoşlandınız?
Yok, çok özür dilerim, pardon.
Yok benden hoşlanmamış da hayır hayır. Yani ne o? Hayır ya, kimseyi yatağa atmadım ya. Bankta oturuyorum ya. Yanında ortak alan.
Pardon, pardon. Çok özür dilerim, farkında değildim ben.
Alo. Ya hanımefendi yaptığınızı beğeniyor musunuz Allah aşkına ya?
Kusura bakmayın. Tamam, kusura bakmayın, gerçekten farkında değildim.
E kız engelledi beni.
E tamam da yani siz de ona göre davransaydınız keşke. Yanıma gelmişsiniz böyle konuşuyorsunuz yani, ne yapayım yani?
Ne yaptım ki ben acaba?
Kulaklığı görmüyorum sağ tarafınızda.
Ben dün gece Tolki görüntülü sohbet uygulamasına girdim.
Hı hı.
Konumuna yakın yerdeki insanlarla tanışabiliyorsun. Oradan bir tane kızla tanıştım.
Hı hı.
Görüntülü sohbet odaları var. Oradan konuşuyorduk da biz.
Tamam yani kusura bakmayın tekrardan gerçekten ama farkında değildim yani.
Allah'ım ya. E kız şimdi engelledi beni.
Yapacak bir şey yok, yeniden birini bulursun oradan.
Allah'ım yarabbim, ben ne yapacağım şimdi?
Aynı yerden birini bulacaksın, ne yapacaksın?
Arkadaşlar kızlarla nasıl bu kadar rahat tanışabiliyorum? Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Ben bunun için Tolky görüntülü sohbet uygulamasını kullanarak yeni kızlarla tanışıyorum ve lokasyonuma yakın yerlerdeki insanlarla tanışabiliyorum. Siz de Tolky görüntülü sohbet uygulamasını indirmek istiyorsanız profilime bıraktığım linkten gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Play Store'dan ve App Store'dan Tolky yazarak da indirebilirsiniz.
Bulursun ya, Allah Allah. Senin gibi biri niye bulamasın?
Allah'ım ya.
Elini sallasa ellisi yani.
Vallahi yakışıklı mıyım? Vallahi.
Var giderim yani.
Harbi değil mi? Var değil mi? Bir giderim var.
Var giderim.
10 üzerinden bir puan versene bana.
10 üzerinden 8.
Tamam bana borçlusun.
Ne borçluyum?
Kahve içeceğiz. Bana ne? İşten izin aldım. Yövmiyem yandı. 1500 lira günlük yövmiyem var benim ya.
Kahve içebiliriz ya.
Vallahi.
Tamam, içebiliriz. Sadece kahve ama.
Niye sadece kahve?
Mercimek mercimek istemiyorum.
Ha yok canım, o şey o kızaydı. O kıza özeldi de. Biz onunla öyle konuşuyorduk da.
Anladım.
Yani bunlar tercih.
Anladım.
Öyle olduğu için yani. İsim neydi bu arada?
Denizsa ben.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Denisa.
Evet.
Ne anlamı ne?
Denizsa'nın anlamı yok.
Nasıl anlamı yok?
Yok anlamı yani.
Ben de Doğukan bu arada. Ne yapıyorsun burada?
<laughs> Memnun oldum. Burada ne yapıyorum? Fotoğraf çekiniyordum. Geldin, bütün hevesimi kırdın.
Ya benim bu kulağı kapattılar biliyor musun? Geçen gün kavga çıktı böyle. Sol kulağıma bir kapattılar böyle.
Ya ben de işte kulaklık takılı olduğunu görmeyince bana ediyorsun sandım o lafları.
Yok burası zaten duymuyor. O yüzden buraya taktım.
Ya gerçekten kusura bakma tekrardan yani.
Sen benden mi hoşlandın?
Hayır tabii ki de hayır.
Vallahi hoşlandıysan söyle.
Hoşlanmadım.
Vallahi bir yakışıklılığın var doğru.
Hayır.
Evet varsa söyle yani.
Ya giderim var ama hoşlanmadım yani.
Bak şimdi al. Sen benim dudağıma niye bakıyorsun? Dikkatim dağılıyor.
Bakmıyorum, ne alaka ya?
Vallahi. Tolki'yi kullanıyor musun?
O ne?
Görüntülü sohbet uygulaması.
Hayır, kullanmıyorum.
Google Play'de, App Store'da falan hepsinde var.
Ya benim onları kullanmaya ihtiyacım yok.
Ha zaten güzelim diyorsun.
Aynen öyle.
Allah Allah. Yok güzel kızlar da var orada.
Umurumda değil yani.
Allah Allah ne diyorsun ya? Niye kız ya?
<laughs> Yeah, okay.
İyi tamam gidelim yolda konuşuruz o zaman. Denisa.
Evet Denisa.
Ne yapıyorsun burada?
Burada fotoğraf çekiniyordum dediğim gibi.
He tek başınasın.
Yani tek başımayım.
Kızım tek başına seni burada yerler.
Yemez, hayırdır, kim yiyor? Gelsin yesin göreyim ya.
Allah Allah. Nerelisin sen?
Boşnak.
He Boşnaksın. Sizin neyiniz meşhurdu?
Bizim neyimiz meşhur? Boşnakların böreği meşhur. Kızları meşhur.
<laughs> Aklıma bir şey geldi zaten.
Benim de geldi aklıma o şey.
Instagram'ın var mı?
Var tabii ki yani. Olmaz mı?
Yani doğru.
Bir de kullanmayan mı kaldı?
<laughs> Söyle.
Söylüyorum.
Bu mu?
Aynen öyle.
Harbi mi ya?
Evet.
Bunun harbi son model.
Modellik yapıyorum. Evet tabii ki.
<laughs> Harbi profilin bayağı <laughs> iyiymiş.
Evet.
Kızım seni burada yerler ha.
Hayırdır ya.